Merhabalar, bugün sizlerle birlikte balık oynuyoruz. Ama yanımızda arkadaşımız Rüzgar var. Onunla birlikte yeni yeni şeyler yakalayacağız. Hemen onu yazalım. Böyle. bir level, iki level, üç level, dört level olur ya işte. Oradan balık yakalayacağız. Takip etsin. Bu kadar izliyorsunuz yani bu kadar şey yapacağım.
Aşağı giderseniz volkana gitmek gitmezsiniz. Buradan aşağıda başka şeyler var. Buradan volkana gidiliyor. Böyle. Aşağıya daha sonra gideceğiz. Geldik. Hemen böyle. Skyla da gelmiş. Skyla'yı da yakalamayı unutmayacağız ama. İşte yapabilirsek. Bu gemiden de çıkılmıyor. Belki buna da zamanımız yetmeyebilir. O yüzden burada başka şeyler yakalamak daha da iyi olabilir. İşte teker teker gezeceğiz. Böyle. Bu ara buradan gezerken ateşe yanlışlıkla değseniz çok da bir şey olmuyor. Azıcık yanıyorsunuz ama bazı yerlerde ölebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Sadece yanıyorsunuz. Bakalım rüzgar geliyor mu? Gelene kadar hobiyi bitirdik. Geldik. Volkanisko. Volkanişko. Şimdi burada magma leviathan tutalım. Bunun olmaz ya. Başka bir şey alalım biz.
Ama ilk önce ondan önce şuraya bir bakmamız gerek. Bu videoda magma leviathan avlayacağız. Evet. Truffle Worm hiç uğraşamam. Summer. Neyse biz yakalarız. Sorun değil bizim için. Böyle. Alalım. Ve ilk atışımızda çıkıyor mu? Hemen göreceğiz. Yok. Mitik bile çıkmadı. Çok fena yanmış bu da. Acıları yürüyen balık. Rüzgar abimiz de geldi. Hoş geldi. Hellfire Hotdog diye bir şey. Artık nasıl bir şeyse. Lavda yüzen balık mı olur yani? Albino mutasyonlu bir şey yakaladık. Rüzgar da burada mitik yakaladı. Ember iyi. Eksi altmış beş ilerleme hızı. Ben de mitik yakalamışım. Fena değil. Ve hadi. Hadi. Geldi. Bu ara eğer X P kasıyorsanız yani Poseidon'a da Poseidon'da da Clever veya Bless Song of the Deep enchant'ını basın. Çok güzel şey geliyor, X P geliyor. Kötü kötü şeyler yakalıyorum, bir sürü ödül veriyor. Bayağı iyi yani. Bir obsidyen kılıç balığı mı, lav kılıç balığı mı ne olduğu belli değil. Adamlar direkt bulamamış. Tuvalette tuvaletini yaparken yani bu, bunu düşünmüşler, yapmışlar. Nasıl yaptıysalar.
Oha. Bakalım cahil bir şey mi yakaladık? Oha, bin, bin King's Blessing diye bir şey. Şunun büyüklüğüne bak. Bakalım gelecek mi? Evet. Böyle çok gelmeyebilir ya. O yüzden low speed diye bir şey kullanmamız gerek. Hmm. Yirmi. Mesela böyle kullanmak çok önemli. Instant catcher. Hızlı yakalayacaksanız bunu kullanın yani. Gene ruh patlaması oldu. Atom bombası patladı dibimde. Balık tutmaya geliyorum. Benim yanımda atom bombası patlatıyorlar. Ne garip bir şey. Gene bir Big King's Blessing geldi. Hemen böyle tutalım. Burada da çok gelmiyor. Bakalım rüzgar Trident oltasıyla Magma Leviathan'ı tutabilecek mi? Kilosu yetmiyor ki. altı bin kilo bu. Magma Leviathan en az yedi bin beş yüz falan oluyor falan. Hemen söyleyeyim. Kilosu yetmiyor kilosu. Hemen böyle attık. Oha. Azıcık bir yirmi bin kiloluk bir olta al diyecektim. Vallahi en fena oltalardan aldı çocuk.
Azıcık abarttı. Oha. Scarlet'i yakalamışlar. Bizim görev daha da önemli. Onu yakaladığımda bazı abonelerden birine vereceğim. Belli olmaz. Gene atom bombası patladı. King's Blessing. Pirate diyor, aklıma piramit geliyor. Pirate derken piramit pufferfish. <laughs> Mitik. Hemen şöyle odaklanalım. Ve yakaladık. Blasterback Blenny. Ya diyor. Ne olmuş bakalım. Değil ama yine de gelir. Gene yakalarız. Hiçbir şey imkansız değildir. Gene atom bombası patlattılar dibimde. Çok garip oldu ya. Onu söylemek çok zor. King's Blessing. Çok garip olta. King's Blessing'in yanında Big veya Giant de oluyor. Bu olta böyle. Özellikleri var. Bayağı iyi olta. Bak yine yanımda atom bombası patlattı. Heh, Big. Sonunda. Nükleer mi? Nükleer patlama mı olmuş? Ne olmuş ya?
Kanka nükleer dedi. Kanka nükleer Sky'la var dedi. Bakabilir miyim? Bak. Bir de ben böyle nükleer Sky'la yakaladım. on üzerinden kaç veriyorsunuz, yorumlara yazın. Videodan sonra göstereceğim. Oha mitik. Bir magma leviathan istedik, hep mitik veriyor. Nasıl mitik bu ya? Bir bombom oraya sağdan sola soldan sağa kaç. Kaçma lan. Gel. üç yüz kırk bir level olduk. En sonki videoma göre çok level atlamışım. Uzun zamandır video atmadığım için özür diliyorum. Neyse ben önceki hesapta nükleer magma leviathan çıkardım demiş. Hesabında nükleer magma leviathan çıkarmış çocuk. Çok iyi. Bu arada. Bu arada bu ara vardır. Arada da bu. Bu ara bu aradaysa bu arada artı arada eşittir arada bara bara bara. Aha mitik geldi. Dedikodu bilmiyormuş mitik burada iki saattir. Hemen yakalıyoruz. Aha. Magma leviathan çıkardı. Aha bana da geldi. Eksi doksan ilerleme hızı bu. Hem voltayla nasıl zor. Bir görseniz. Yakalanmıyor yani. O kadar büyük. İkimize de aynı anda geldi neredeyse. Neredeyse. Sanırım benimkisi daha büyük ya. Bilmiyorum.
Ama yani bu kadar zor olması oltanın şeyi değil. Eksi on beş dayanıklılık veren yem kullanıyor. Ama hızlı olduğu için işte kullanıyorum. Öyle şeyden değil yani. Neyse. Odaklanalım. Hadi. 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 Nasıl bir şeydi ya? Soldan sağa, sağdan sağa. Arkadaşımız da yakaladı vallahi. Bayağı da iyi yakalamış. yedi bin beş yüz altmış üç kilo. Kötü değil. Ya benimkisi çok hareketli. Ya yapma. İşte böyle yaparsanız arkadaşınızın odaklanmasını bozuyorsunuz. Çok sinir edici. Neredeydim, ne kadar kaybettim ya. Allah'ım. Bu da vallahi yakalamasaydım diyorum. Nasıl bir şey bu? Yakalamaktan bıktım sayesinde Leviathan'ı. Oha, Rüzgar ikinci magma Leviathan'ını yakaladı. Ama onun oltası iyi ki kolay yakalar. Dayanıklı oltalar seçer o sürekli. Ah. Nasıl hareket bu? Sporcu magma Leviathan. Bütün hareketlerini teker teker gösterdi bana. Nasıl Leviathansa. O değil. Ya çok az kaldı. Çok az kaldı. Yarısı bitirecektim, yarısına düştüm. Nasıl Leviathansın sen? Saklamayacağım seni, direkt satacağım. Kötü çocuk.
Ama seni burada bırakmayacağım. Hadi çok az kaldı. Odaklanma modu. Odaklanma modu üç bin. Ya. Garip sesler çıkartırsam belki yakalamış olurum. Oha. Çabuk Kraken Hunt has begun. Çabuk Kraken gel. Kraken. Hadi, hadi, hadi. Oh. Oha. Oha, büyükmüş bu. on üç bin altı yüz yedi kilo. on üç bin altı yüz yedi bu ne ya? Çok yemek yemiş bu demek. Seni gidi seni. Şuna bak. İki tane yakalamış. Şimdi gidip Kraken'i yakalayacağım. Hayattan bıkarak lava atladı. Aa, çok hastayım bu aralar. Şu kristal, ay yani magma leviatan sayesinde bütün zamanım gitti. Bütün hız. Yakalayacağım onu. Yakalayacağım. Yakalayacağım onu.
Çaldık. Ses etmeyin. Zeus amcamız duymasın. Çok kızar vallahi. Kesin Kraken'i yakaladılar. Aha hackerlar. Siz göreceksiniz. Siz göreceksiniz. A dur lan. Bu hacker benim arkadaş ya. Aha hacker değilmiş ya. Hacker değil. Neyse inşallah yakalarız vallahi. Çubuk krakere. Oha! Üçüncü. Üçüncü de yakaladık. Nasıl bir şey bu? Bakalım mükemmel yakalayış yapabileceğim mi? Göreceğiz bakalım. Yok, yapamadık. Birazcık kaçtı. Gene kaçtı. Üçüncü yakalayışta Kraken çıktı. Hey. Ah. altı bin yüz on üç kilo. Ne büyük şeyler yakalıyorum ben ya. Benim Kraken'imi çalacak bu. Bu. Oha, ne yakalamış. Çubuk kraker. Çubuk krakeri de yakaladık. Neyse. Video burada biter. Valla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda şu magma leviathan için çok uğraştım.
Yani lütfen like atıp abone olun. Elim kırıldı şu magma leviathan için. Hatta giveaway yapacağım ben buna. Tutmayacağım. Saklamayacağım. Direkt giveaway. Ya flex mi yapıyoruz burada, video çekiyoruz. Şu adam da bir kes sesini yani. Hadi görüşürüz. Yeniden söylüyorum. Like atıp abone olun. Bay bay.